Neler olduya hoş geldiniz. Güreş şovlarını izleyip puanlıyoruz. Ben Yusuf Onat Serttek, Onat'ın ringinden. Bugün Yağız Altun sevgili kaptan pilotunuz sizlerle olamayacak. Kendi daha sonra isterse nedenlerini anlatır. Benden rica etti yoğunluğundan ötürü. Ben de bu aksatmaya gelmeyecek bir konsept olduğu için hızlıca Friday Night SmackDown'da 1143. bölümünde neler olduğunu sizlere bu şekilde anlatacağım. Artı vereceğim, eksi vereceğim kendime göre ve aranızdan ayrılacağım. Hızlı bir şekilde başlayalım o zaman. Şimdi Friday Night SmackDown bu hafta Cleveland, Ohio'daydı. Money in the Bank'ten sonraki ilk SmackDown olma özelliği taşıyordu. Biliyorsunuz Money in the Bank'te Roman Reigns, Universal Champion Roman Reigns Edge'i mağlup etmişti ve o maçta da bazı olaylar olmuştu. Ama asıl olay maçtan sonra gerçekleşmişti. John Cena dönüş yaparak Universal Champion Roman Reigns'e meydan okuyacağını söylemişti. Söylemedi aslında, gösterdi yani ama Raw'da bunu söyledi. Cuma günü SmackDown'a gidip Roman Reigns'e meydan okuyacağım dedi. İşte Ohio'daki Cleveland'daki SmackDown'da tam olarak bu görüntülerle başladı. John Cena şovu çok güçlü bir şekilde açtı ki Cena gelince nasıl olur zaten eskiden beri hepimiz biliyoruz. Seyirci ayağa kalktı, Cena ringe geldi ve mikrofonu alarak klasik bir John Cena promosu kesti. Yani işte ben sizin için buradayım Cleveland, siz dünyanın en güzel şehrisiniz işte. Siz olmazsanız Amerika var olmazdı. İşte biz burada olmazdık, biz buradaysak sizin için varız. İşte ben Roman Reigns'le olan SummerSlam main eventinde gerçekleşmesini düşündüğüm maçıma işte bir Universal Championship fırsatı olarak bakmıyorum. Hepimizin sesini duyurabileceği bir fırsat olarak bakıyorum falan diye böyle seyirciyi gazladı. Ve Roman neredesin hani gel de hani burada yüzleşelim dedi böyle. Teklifime yüzüme karşı cevap ver diye Roman Reigns'i bekledi. Böyle Roman Reigns'in müziğini bir süre duymadık. Hadi ama gelsene Roman. Neredesin evladım? Tarzı böyle hareketler yapmaya başladı John Cena. Ne eksik ne fazla böyle yaptı gerçekten de. Roman Reigns'in müziği yine yok. Birden Paul Heyman'ın o klasik Ladies and Gentlemen şeyini duyduk ve Paul Heyman stage'de belirdi. Geldi ve işte Paul Heyman yavaşlığı ve gıcıklığıyla John Cena'ya aslında iki büyük mikrofon dehası yani John Cena'ya Tribal Chief'in şu anda gelmeyeceğini, çünkü John Cena'nın Roman Reigns için görmeyi bırak duymaya bile değer bir insan olmadığını söyledi. Ve Bu gece, yani ilerleyen dakikalarda Roman Reigns'in John Cena'ya bir cevap vereceğini, fakat bu Roman Reigns ne zaman isterse o zaman olacağını söyledi Paul Heyman. <laughs> Cümleler biraz devrik olabilir, anladınız siz. Velhasıl segment sonunda Paul Heyman Roman Reigns'in ilerleyen saatlerde geleceğini söyledi ve bir anda bir sürpriz şey yaptı. Az önce John Cena, biliyorsunuz Cena'nın bir mottosu var. The champ is here diyor böyle. Paul Heyman da şey yaptı. The Tribal Chief is here dedi. Ondan sonra başladı. Yapıyor. <laughs> Buraya bir +1 vermek istiyorum yani. Paul Heyman'ın bu performansına o ses Türkiye'de olsam dönerdim. Gerçekten o falan yaptı böyle. Oraya bir +1. John Cena'nın klasik bir promosu ama özledik bunları. Gerçekten özledik. Cleveland geçtiğimiz son iki şova göre daha ateşli bir seyirciydi. Ve John Cena da bunun ekmeğini çok güzel yedi. Kimin tarafındasınız işte? Hustle, Loyalty, Respect'in mi yoksa işte kargo pantolonu giyen Roman Reigns'in tarafında mısınız gibi şeyler söyledikçe tribün de güzel, enerjik başladı. Reaksiyon verdi. Doğal olarak John Cena'lı, Paul Heyman'lı açılışa bir +1 veriyorum. Paul Heyman'ın da muhteşem performansına, John Cena'nın müziğinin coverlanmasına <laughs> +1 veriyorum. SmackDown'a +2 ile başlayalım şöyle. Güzel olsun. Bu güzel açılış segmentinin hemen ardına geçen hafta sürpriz şekilde dönen Finn Balor ile Sami Zayn'in olaylarıyla devam ettik. Sami Zayn zannediyorum yanlış hatırlamıyorsam ringe geldi ve ya da direkt maça da geçmiş olabilirler. Evet, direkt maça geçtikler. Biraz doğaçlama anlatıyorum. Kusura bakmayın. Ben de dün Twitch yayınımda canlı izledim Onat'ın Ringi kanalında. Finn Balor ile Sami Zayn arasında bir maç gerçekleşti. Finn Balor biliyorsunuz NXT'deydi birkaç yıldır. Ana kadroya tekrar dönüş yaptı ve SmackDown'dan giriş yaptı. Böylece ana kadrodaki ilk dönüş maçına Sami Zayn'le çıkmış oldu. Ve maçın sonunda aslında daha iyi bir maç olabilir miydi? Olabilirdi ama yani SmackDown'dayız, haftalık bir şovdayız. WWE ana şovlarından birini izliyoruz. Normalde Finn Balor'la Sami Zayn'in %100'ünü versem WrestleMania main event yapacak adamlar ama yine de güzel bir şov açılış maçı. Maçın sonunda da Finn Balor Sami Zayn'i güzel bir coup de grace yaparak mağlup ediyor ve bu maça da eksi vermek için herhangi bir sebep görmüyorum. Burada +1 veriyorum. Finn Balor'a bir kez daha hoş geldin diyoruz. Ve geçiyoruz efendim. Şimdi burada ilginç bir olayla karşı karşıya kaldık. Başlıyoruz şimdi. Şimdi çok yüksek başladık SmackDown'a 3 artıyla başladık ama Miami'de müzik festivali varmış. Şimdi nereden nereye gittim değil mi? Ne alaka şimdi SmackDown'u izlemeyenler ne alaka diyor. Efendim Miami'de Müzik festivali varmış. Artık WWE bu müzik festivali de sanırım anlaşma yaptığı için adamlar bildiğin 10 bin kişi, 20 bin kişi, kaç bin kişi var orada bilmiyorum. Toplanmışlar. Açık alan. Bayağı bildiğin konser veriliyor orada. Bir konser bittiğinde arada zannediyorum ring kurmuşlar. Ring kurmuşlar. Ve bizim WWE'den birkaç güreşçi konser alanının ortasında ringde maç yapmaya başlayacaklar. Yani bu bir nevi reklamdır. Reklam kokan hareketlerdir. Ama oraya bağlanmadan önce şöyle bir olay yaşadık SmackDown'da. Şimdi Big E, Mr. Money in the Bank, pazar günü Money in the Bank kazandı. Ringe geldi ve klasik duygusal bir konuşma yaptı. Ben işte bunu çok istedim, bunu çok almak istedim, bunu hayal ettim derken Big E'nin o duygusal konuşması Intercontinental Champion Apollo Crews tarafından bölündü. Yanında da general kumandan, başkomutan, hepsi kumandan Aziz vardı yani. İşte Apollo geldi, vay işte onlar biliyorsunuz rekabetteler. WrestleMania'da da maçları vardı. Apollo Big E'yi yendi ve öyle kazandı Intercontinental kemerini. İşte Big E, çantayı mı kazandın? Vay be, demek artık sen de kemer kazanabileceksin. Tıpkı benim seni yenip bunu belime taktığım gibi derken Apollo'nun da daha ringe gelmeden lafı bölündü. Ziggler'la Robert Roode, Bobby Roode, Robert Roode, o beraber ikisi geldi. Ziggler da işte Intercontinental Champion mı diyorsunuz? Eğer konu buraya geldiyse işte bizim de söyleyecek sözümüz var derken onların da sözü kesildi ve sizin söyleyecek sözünüz yok ya derken Nakamura, Rick Rude özentisi gitarcı abimiz de o da geldi. Çok karıştığının farkındayım ama benden dolayı değil. Harbiden segment böyleydi. O geliyor, o geliyor. Nakamura böyle delirirken Beypazarı Cesaro geliyor. İşte Cleveland'da seni döndürmezsem gözüm açık gider falan diyor böyle Apollo'ya. Çarşı karışıyor. Ringe dalıyor herkes. Face takım, heel takım derken işte Cesaro, Big E, Nakamura ringi temizliyorlar. Cesaro heel taraftan Apollo Crews'a zannediyorum swing yapıyor ve segment bitiyor aslında ama aslında bitmiyor. Şöyle diyeyim. Konsere bağlanıyoruz. Yani Cleveland'daki arena dururken konsere bağlanıyoruz. İşte reklam kokan hareketler. Böyle bir şeyi ben de ilk defa gördüm, onu söyleyeyim. Konsere bağlandık. Büyük ihtimal SmackDown arenasında bu işte Ziggler'ların, Nakamura'ların, Big E'lerin bulunduğu yerde büyük ihtimal 3'e 3 bir dark maç oldu. Dark maç nedir? Seyircilerin izlediği ama televizyonda yayınlanmayan maçtır. Orada ne oldu bilmiyorum. Ama diğer tarafta konseri biz izlemeye başladık. Yani bizim değerlendirmemiz gereken taraf konser tarafı. Big E'lerin segmentine bir artı verilmeli mi bilmiyorum. Çünkü çok random'dı. Hatta zorlasam eksi bile verebilirim. Çünkü yani Cesaro daha kısa zaman önce çok başka dünyalardaydı. Yani Çok random bir şey yani. Puan vermesek oluyor mu bilmiyorum ama bence hiç puanı vermemiz gerekmeyen bir ortam diye düşünüyorum. Çok hızlıydı. Konsere geçtikten sonra konserde dediğim gibi bir reklam kokan hareket başladı. Bu kısmı çok uzattığım için de özür dilerim. Hiç izlemeyen biri anlamayabilir. Ben de başkasının kanalındayım yani, anlayın diye çabaladım, yırtındım burada şu anda yani. Konserde Angelo Dawkins ile Chad Gable maç yaptı. Bayağı bildiğin 10.000 kişi varsa 10.000 kişinin önünde maç yaptılar. Kazanan Angelo Dawkins oldu. Hemen onlar gitti. Peşi sıra Bianca Belair'la Carmella geldi. Onların da maçı var. Ama şimdi orası farklı bir güruh. Dediğim gibi güreş izleyicisi yok orada. Orası bir reklam kokan hareket yani. Hatta seyirciler o kadar sıkıldı ki "We want party, we want party, we want party" diye tezahürat attılar. O yüzden bu Angelo Dawkins'le Chad Gable ve Bianca Belair Carmella maçlarına birer tane, amanın mikrofon düştü. Birer tane eksi veriyorum. Özür dilerim şu mikrofonu düşürdüğüm için. Birer tane eksi veriyorum. Yani eksi 2 olsun. Ayrıca Bianca Belair'la Carmella'nın yani maçında özel olan hiçbir şey yoktu. İyi, daha fazla da vermeyeyim hadi. Eksi 2 yani bu konser tarafı, bir de konsere eksi veriyorum yani. Konserde SmackDown olması pek hoşuma gitmedi yani. Ben gereksiz buldum. Eskiden SmackDown harbi harbi B şovuyken şey yaparlardı. Raw'da olan önemli olayların bir kısmını SmackDown'da tekrar gösterirlerdi. Baya baya SmackDown'un bu hafta bir yarım saat 40 dakikasını bu konser maçlarıyla yediler. O yüzden hoşuma gitmedi. Ondan dolayı toplam eksi 3 veriyorum yani buraya. İki maça da eksi, içeriklerine değil. Bir de konserde oluşuna eksi. Toplam 3 eksi verdim yani. Ondan sonra dönüşte bir backstage segment bizi karşıladı. Arkada bu Tegan Nox'la Shotzi, NXT'den gelen küçük ablalar tank sürüyorlar ya küçük. Onu böyle tamir etmeye çalışıyorlar. Kevin Owens da "Ha kızlar, var mı yardıma ihtiyacınız?" falan derken Kevin Owens onlara kolay gelsin diyor ve ilerlerken Corbin'le karşılaşıyor. Corbin'i biliyorsunuz bu ara dertli, borçları var. İşte geçen hafta da olaylar olmuştu Kevin Owens'la. Kevin Owens'a geliyor, abi ben sana yanlış yaptım. Sen haklısın. Ama işte durumum kötü. İnsan işte darda zorda kalınca ne yapacağını bilemiyor. Ne olur bana yardım et falan derken Kevin Owens dayanamıyor. Yufka yürekli acıyor. Elini cüzdana attı. Para çıkarttı şöyle. Yani 20 dolarlar vardı. Biz yayında tahmin ettik işte 200-250 dolar falan bir para çıkarttı. Corbin'e al dedi. Çoluğuna çocuğuna şey falan dedi işte. Geçen haftadan beri aynı gömleği mi giyiyorsun? O da dedi param yok abi. Hep aynı gömleği giyiyorum dedi. Corbin bayağı fakir ama fakir genci oynuyor yani. Fakir kurt.
Ondan sonra Corbin bu parayı aldıktan sonra biraz yüzü gülmüştü ki bu Shotzi ile Tegan Nox'ın tamir ettiği tankın borusundan ne diyorsunuz ona? Nerf gibi bir şey fırladı. Nerf böyle diye gidiyor ya öyle. Diye bir fırladı. Küçük Corbin'i vurdular. Küçüktür büyüktür bilmiyorum ama öyle derler. Küçük Corbin'i <laughs> vurdular. Corbin anı dedi böyle yattı yere. Ondan sonra sen Ziggler'la Robert Roode gel adamın 200-250 dolarına çök. Ondan sonra SmackDown'da yani düzgün adam yok mu? Yok arkadaşlar. SmackDown'da düzgün adam yok. Müptezeli var, hırsızı var, arsızı var, köpeği var. Neyse. SmackDown dolu yani. Bir tane normal adam barındırmıyor. Sarhoşlar diyarı bütün hızıyla sarhoşlar diyarı olmaya devam ediyor. Evet. Çöktüler Corbin'in 200-250 dolarına. Segment genel olarak hoş, +1 veriyorum. Ne zevkliymiş lan. Beğendim. Ringe dönüyoruz ve "You think you know me, duf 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 on this day" diyor ve seyirciler Edge'i gördüğü için çok mutlu. Edge tabi biraz üzgün olmasını bekleriz ama yine baya baya çok aşırı mutlu bir şekilde ringe geliyor. Sanki pazar günü yine sandviç olmamış gibi. Gidiyor ringe ve diyor ki işte sizi gördüğüm için çok mutluyum. Bana yaşattıklarınızı ne kadar önemli olduğunu bilemezsiniz derken konuyu diyor yine aynı yere getiriyor. Yani Edge bunu çok yapmaya başladı. İşte karşınızda diyor Universal Champion olarak durmam gerekiyordu ama Seth Rollins bunu engelledi. İşte bak Rollins, sen deliysen ben harbi harbi deliyim oğlum, sinir hastasıyım bak diyor. Hatta Edge orada bir gönderme yaptı. Siz dedi benim geçmişimi çok iyi biliyorsunuz. Ben deliyim oğlum, psikopatım, rahatsız bir adamım dedi. Ministry of Darkness'ta bulunmuş bir adamım dedi. Valla adamı denk getirirsem tenhada ringe yatak kurar dedi. Böyle şekilde dedi. Ondan sonra Seth Rollins'e dedi ki gel de şurada konuşalım. Seth Burn It Down'u duyduk. Seth Rollins tabi biliyorsunuz her zamanki böyle sinir bozuculuğuyla geldi. Nasıl mutlu, nasıl mutlu. Yani Edge'i böyle bozduğu için. Sanki hiç yani pazar günü Money in the Bank'i ben kaybettim yani. Adam böyle geldi mutlu mutlu. Vay be işte koca Edge beni konuşuyor. Ha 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 falan yapıyor böyle. Edge'i bir stage'de sinir etti. Edge de dedi ki gel yani ringde konuşalım, söz veriyorum dedi. Sana dokunmayacağım dedi. Güzel güzel konuşacağız. Seth Rollins de oğlum geliyorum ha, senden mi korkacağım he falan derken ringe geldi ve Edge'i bir kez daha tehdit etti. Yani bir daha yoluma çıkarsan dedi. Senin o sakat boynunu yerinden sökmekten çekinmeyeceğim dedi. Az önce Seth Rollins gelmeden de şu detayı atladım. Özür dilerim. Edge 2014'teki bu malum Yağız Altun da çevirisini yaptı, kanala koydu. O segmente de bir göndermede bulundu. İşte sen benim orada bir daha geri dönemeyeceğimi düşünmüştün ama ben geri döndüm. Şimdi alacağım façanı aşağı falan dedi. Seth Rollins de ringde onu tehdit etti. Bir daha böyle bir şey olursa boynunu bu sefer yerinden sökütürüm dedi. Sonra Edge mikrofon aldı. Dedi ki yani söz vermiştim sana dokunmayacağım ama diye yalan söyledim dedi. Ve ikili arasında çok güzel bir kavga başladı. Bu kavga böyle bir süre, çok kısa bir süre devam etti ve Edge tam Spear için yaparken, Spear için koşarken Seth Rollins ringden kaçtı. SummerSlam için build up başladı. SummerSlam'de Edge ile Seth Rollins maçını göreceğiz ve şu anda inanılmaz bir feud olacağı daha ilk dakikadan belli. Biz Türklerde bir atasözü vardır. Deli deliyi görünce çomağını saklar diye. Burada çanak çömlek patlayacak. +1. Çok iyi. Çok uzattım oğlum. Yağız Altun bu kadar yapmıyor. Çok konuşmuşum. Birazcık şuraları hızlı geçeyim. Toni Storm debut yaptı SmackDown'a. Zelina Vega ile bir karşılaşmada bulundu Toni Storm. Özel bir yanı yok. Kötü bir yanı da yok. Arada bir maçtı. Toni Storm güzel bir bitirici hareketle, adını siz eminim biliyorsunuzdur. Vallahi ben yalan söylemeyin bilmiyorum. Şu anda da bakmadım. Bitirdi. Zelina Vega'yı ana kadro debut maçında mağlup etti. +1. Ondan sonra main event'ten önce Jimmy Uso ile Dominic Mysterio gecenin son maçına çıktılar. Tabi baba Mysterio, Rey Mysterio ile Jey Uso da ring kenarındalardı. Bu maç genel olarak çok daha fazlasını bekleyebileceğimiz bir maç iken bir maç sonunda çok muazzam bir botch yaptılar ve bu botch ne yazık ki canımız, ciğerimiz, evladımız Dominic yüzünden oldu. Diğer taraftan da maçın o son spotu Money in the Bank kickoff'unda olan şeyin aynısıydı ve dış müdahaleyle, Jey'in müdahalesiyle roll-up'la bitti. Jimmy Uso Dominic Mysterio'yu mağlup etti. O son harekette botch'luydu, hatalıydı. Bu yüzden ne yazık ki bu maça hatta -2 bile verilebilir ama bana dün chatte yazdılar, Dominic'in belki de kariyerindeki ilk botch'udur dediler. O yüzden Dominic'i bu haftalık affediyorum. Maça -1 veriyorum. Hiçbir şey katmadı. Kötüydü ve sonunda roll-up'la bitti. Money in the Bank'in aynısıydı. Bize hiçbir şey katmadı. -1 veriyorum. Ve main event'e geçiyoruz. Bütün gece bu anı bekledik. Roman Reigns ringe gelecek ve John Cena'nın meydan okumasına, SummerSlam meydan okumasına cevap verecek diye bekledik. Tribal Chief yine çok uzun süren bir ringe giriş yaptı. Bembeyaz bir tişörtle geldi. Paul Heyman yanında, Usolar yok. Ringe girdi ve Roman Reigns beklediğimizin aksine son zamanlarda bizi çok şaşırtıyor.
Çok iyi bir mikrofon performansı gösterdi. 2017'de John Cena ile girdiği feud'da Roman Reigns'in en çok ısıran, yani en çok göze batan tarafı mikrofonuydu. Çünkü John Cena 2017'de Roman Reigns'i tabiri caizse mikrofonda mahvetmişti. Yani mikrofonda üstün gelmek başka bir şey, öldürmek, mahvetmek başka bir şey. Detaya girmiyorum, biliyorsunuz zaten. Ve Roman Reigns şöyle bir cümle kurdu mesela. O gerçekten ekstra bir parantez hak ediyor. John Cena dediğiniz adam dedi. Yani 20 yıldır aynı dedi. 2005'teki Cena'ya baksam dedi. Bugünküyle aynı, hiçbir değişiklik yok dedi. Aynı kıyafet, aynı pantolon, aynı giriş müziği, aynı hareketler, aynı promo, aynı laflar. Hiçbir şey değişmedi. Hazır olun, şu cümleyi söyledi. Bunun dedi her gün aynı pozisyonda seks yapmaktan ne farkı var ki? Dedi. Misyoner pozisyonu falan dedi de Aspro TV'deyiz. Oraya çok girmiyorum. Bunun her gün aynı pozisyonda seks yapmaktan bir farkı yok dedi. O yüzden dedi ben aynı pozisyon aynı pozisyon sevmiyorum dedi. Farklı pozisyonlar tercih ediyorum. Ne bileyim tost yapıyorum dedi. Bazen giyotin bağlıyorum dedi. Bazen Hatay usulü yapıyorum dedi. Bazen işte soğan domates koyuyorum dedi. Kimi zaman ayvalık tostu, kimi zaman İzmir tostu yapıyorum. Aynı şeylerden hoşlanmıyorum. Ben John Cena'nın SummerSlam meydan okumasını kabul etmiyorum aga dedi. İstemiyorum dedi. Uğraşamam ya dedi. Kabul etmedi. Bütün gece John Cena ile Roman Reigns'in face to face'ini beklerken bir haftadır hiç beklenmedik bir müzik duyduk. Bu müzik Finn Balor'ın müziğiydi. Finn Balor bir anda gelip Roman Reigns'in karşısına dikiliverdiğinde hepimiz çok şaşırdık. Bütün tribün çok şaşkındı. Ve Finn Balor Roman Reigns'e dedi ki madem John Cena'nın meydan okumasıyla ilgilenmiyorsun, o zaman benim meydan okumama ne dersin dedi. Biliyorsunuz Finn Balor tarihin ilk Universal Champion'ı Seth Rollins'i mağlup etmişti 2016 SummerSlam'de. Fakat o maçta sakatlandığı için ne yazık ki bir gece sonra kemerini bırakmak zorunda kaldı. Bir daha da alamadı. Şimdi Finn Balor tekrar Roman Reigns'e meydan okudu. Roman Reigns'in cevabı ne oldu dersiniz? Kabul etti. İlginçtir ki fakat zaman belirtmediler. SummerSlam ya da haftaya ya da 2 hafta sonra demediler. Roman Reigns bu meydan okumayı kabul etti. Önümüzdeki günlerde SmackDown'da veya bir SummerSlam şovunda John Cena, özür dilerim, Roman Reigns ile Finn Balor arasında bir Universal Championship maçı göreceğiz. John Cena ile Roman Reigns yüzleşti mi? Hayır. Yüzleşmediler. WWE böyle bir şey duyurdu mu? Ya yüzleşmeyi duyurmadı aslında. Ama bunu bize olacakmış gibi empoze etmelerinden ötürü bu kısmına -1 veriyorum. Çünkü bu umut tacirliğidir. WWE de bunu çok yapar.
Ama burada Roman Reigns'in mikrofon yeteneğine, yani oradaki o söylediği cümlelere ve beklenmedik bir olay olarak Finn Balor'ın gelmesine tabii ki de artı 1 veriyorum. Yani bütün olarak segmente 1 eksi 1 artı veriyorum. Sebeplerini söyledim yeterince. Yani velhasıl SmackDown'da Roman Reigns ile John Cena bulundu ama yüz yüze gelmedi sevgili izleyenler. Bu videoda çok uzun oldu. Daha fazla uzatmayayım. Neler olduğunu az çok anlattım. Kaç eksi artı oldu bilmiyorum. Ben de en son montajı yaparken bakacağım. SmackDown bu şekildeydi. Gelecek hafta umarım Yağız Altun tekrar sizlerle, sizin karşınızda normal düzende olmaya devam eder. Ben dediğim gibi onun bu hafta işleri olduğu için sizlerle birlikte olmak durumunda kaldım. Umarım çok karıştırmamışımdır. Bir kusurum olduysa da lütfen affedin. Ben Onat'ın Ringi'nden Yusuf Onat Serttek. Onat'ın Ringi'ne de abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Twitch'te de yayınlar yapıyoruz. Yağız Altun'la birlikte çektiğimiz reaksiyon videosunu da Onat'ın Ringi kanalına abone olursanız topluluk sekmesinden izleyebilirsiniz. Money in the Bank reaksiyon videosu. Benden bu kadar. SmackDown'dan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoya da bir like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın Aspro izleyicileri. Bay bay.